Tıraş yeri yok yani, hepsi dolu.
Tamam hadi eve gidelim. Boş boşuna getirdin beni.
Tamam bekle burada, sonra kendin eve gel işte.
Anne bir iki saat bekleyeceğim yalnız. Sırada daha iki kişi tıraş oluyor, iki kişi daha bekliyor.
E bekle, ne olmuş, çok mu zor?
Anne her kişi bir saat desem ben dört saat bekleyemem.
Bekle.
Bokunu çıkarma lütfen.
Abi bak bir tane vururum, yeminle seni bu merdivenlerden yuvarlarım ha. Düzgün konuş.
Bana ne?
Terbiyesiz.
Geldi kendisi canı sıkıldığı için kalktı.
Kolay gelsin.
Oo sağ ol. Hoş geldin.
Pijamalar çıktı mı benim pijamalar?
Ya senin bir pijaman çıktı, diğer pijaman defolu çıktı.
Bakayım.
Defolu çıktı, defolu.
Tamam bakayım hele yaptığın hangisi?
Yaptım bu. Bak, çok kaliteli yaptım. Ona göre. Al.
Ha güzel. Zaten maymun şimdi daha da maymun oldu.
Güzel görünüyor, bilmiyorum. Diğer, e, diğerini yapmayacak mısın?
Diğeri defolu çıktı, defolu. Bana kumaş getir yapayım.
E tamam ben bunu evde giyeyim bakayım nasıl. Ne kadar borcum vardı?
Giy. Giy buradan. Bir dene bakayım. Bir eksiği bir fazlası bir şey varsa ben halledeyim.
Kendi kıyafetini denetmeyi düşünüyor.
Saçı kaldı bunun.
Sen, kız sen. Sen?
Nevruz kim kız beni arıyor? Al Hira, al hele tut şunu. Bir dakika, iki dakika tut. Kızlar bir giyeyim hele bakayım nasıl olmuş.
Sen bana o kumaştan bana bir daha getir, tamam mı?
E o diğeri olur ya, niye olmasın?
Hangisi?
O diğer yaptığım.
Hangisi ya?
Şey değil, kumaşın neresi defolu?
Ya diyorum ki defolu, defolu çıktı.
Ne çabuk giydin anne.
Oo. Gel, gel, gel. Gel.
Ayna nerede?
Senin gibi değil bir saat.
Nasıl Hira?
Bak parçaları nasıl yaptım sen görüyor musun? Dikkat
Boyum kısa, daha kısa.
Ayna nerede?
çekiyor parçaları sen.
Orangutan oldu ya.
İşte bu kumaş rahat.
Yok sen parçalara baktın mı nasıl yapmışım?
Kızlar bak bu kumaşla istediğin kadar otur. Biraz kısa olmuş ama ya.
Ne?
Şu olmaz ev içinde giyeceğim de ama biraz dar mı?
Yo.
Nasıl?
Güzel de boyu çok kısalttı yine.
Boyu biraz kısa.
Sen, senin verdiğin boyuna göre yapmışım onu.
İşte o verdiğim siyah pijama var ya onun. Neyse ev içinde giyeceğim ben onun için. Ne, kızlar ne diyor?
Güzel diyorlar. İyi diyorlar, tam oldu diyorlar. Kısa değil demiş. Güzel, iyi, güzel.
Beni söylersin.
Bu kumaş güzel bak kumaş.
Güzel.
Benim terzimi, terzimi söylersin.
Likralı kızlar istediğin kadar otur kalk. Bak zıpla, o siyah pijama var ya hep diyordunuz onu giyiyorsun. O yüzden giyiyordum. Bu da onun aynısı kumaşı. E diğer kumaşı neresi defolu bakayım hele.
İş toprağını vermiyorsun ha bak, biliyor musun?
Eyvallah yok güzel olmuş. Hem şey elbiseleri de güzel diye e, daraltmıştı.
Değil mi?
Yok beklemiyordum senden öyle şeyler ama neyse yapmışsın.
Valla güzel yapmıştı. Bak bu siyahı verdim kıza. Ay sen niye bunu yırttın kestin?
Ben onu yapacağım yapacağım.
Bir sen niye bunu böyle yapmışsın?
Ben onu yırtmadım, oradan kalıp çıkardım. Ben onu ne ne yapıyorsun sen? Sen onu ne aldın ki? Ben onu yırtmadım, yırtmadım. Orada kalıp çıkardım.
Sen pijamamı niye böyle yaptın?
Anlamıyorsun ki bak ben sen, sen beni dinler misin?
Tam senlik bir şey.
Bunu ona göre kalıp çıkardım. Ben bunu yapacağım diyorum sana. Bunu niye yapmadın biliyor musun? Söyle bana niye yapmadın?
Niye?
Söyle.
Niye?
Diğer parçayı bekledim o yüzden.
Diğer parçam nerede hani?
E, diğer parçam defolu diyorum.
Yani nerede?
Yaptım ondan sonra çöp attım.
Sen benim parçamı niye çöpe atıyorsun?
Defolu diyorum, defolu yırtık. Tam or yaptım, bir baktım ortasına defolu çıktı.
Biri çaldı değil mi?
Vallahi yok. Çalsa hepsi çalacak, hepsi aynı torbadaydı.
E var kumaş nerede? Allah aşkına birine mi verdin kumaşını?
Vallahi vermedim, billahi vermedim.
Kumaş <laughs> ortada.
Bu şey, bu...
Kız ben iki tane kumaş ki Allah aşkına bunu yapacağım diye hem o diğer pijamamı mahvetmişsin. Hem de diğer kumaşım gitti.
Tamam ben sana bunu iki yarım saat sonra gel al ama eğer kumaş getirsen bir de açmak zorunda kalacağım. O yüzden ben bunu kapatmadım, anlamadın mı sen beni? Bundan kalıp çıkardım, kalıp.
Ben bile anladım anne ya.
Anladın değil mi sen? O nasıl, şöyle, şöyle bir düşün. Bunu kumaş farz et. Nasıl keseceğim?
Gitti diğer kumaş. Diğer kumaşı kim çaldı?
Ben çalmadı diyorum, hala çalı diyorsun ya. Efendim. Efendim. Alo.
Bana kalsaydı ben de böyle pijama istiyordum.
Onu ver bana. O, o kumaşı alabilirsin. O kumaş artık bir şey yaramıyor.
Bunun aynısından istiyor musun? Tut cepli bir de. Bak.
Ko- Hayır, senin kumaşın şekli şemali çok güzel.
Tam bu kumaşım rahat. Likralı. Diğeri de böyleydi. Ya kumaş güzel.
Tamam sen o kumaştan bir getir. Bak bunu toplamayacağım.
E altmışlık kumaş getirmişim. Biri çalmış. Valla biri çalmış. İtiraf et bari. Kızmıyorum.
<laughs>
Biri mi çaldı?
Birisi çalsa diyorum hepsini çalar. Aynı poşet içinde değil mi?
Adam niye poşetle açmakla zorlansın ki?
Adam aynı poşette diyorum sana.
Tam bu siyah pijama istiyorum ha o şey.
Hangisini?
O benim meşhur pijaman.
Siyah mı?
He.
Ya ben onu hani ben sana şey yapacaktım. Bana kalıp getir. Bir tane daha keseceğim ya ona. O yüzden ben
Tamam ben e, yarın gidip kumaş alacağım. Ne zaman pazar var kızlar pazar yeri? Beylik pazarı hangi günler?
İstiyorsan da hani yapmayacaksan da onu kapatıp sana verebilirim siyah.
Yok yapayım iki tane daha yap bana bunlardan.
Ama sen bunu ne kadar ne kadar söylemiştik biz?
Bilmiyorum.
iki yüz elli mi?
iki yüze anlaştık ya sonra.
Ama ben sana so ilk ilk o, o,
Hem kumaşımı da çalmışsın bu bedava. Pijamamı da yırtmışsın zaten ben anlamadım.
<laughs>
Kızlar bak bu pijamam da güzel. Ama bak bu pijamam çok güzel ama şöyle bir şey var. Kumaşı likralı değil bunun. Bunlar likralı diye rahat, istediğin gibi rahat hareket. E bunun aynısını da yapabilirsin bak.
Alo, efendim ama.
Kumaş alayım.
Vallahi masaj.
Bunu da mı keseceksin kalıp çıkarmak için?
Ne?
Evet kesilir.
Bunun aynısı yapsam bunu da mı keseceksin kalıp çıkarmak için?
Yo, onun kalıbından yapacağım işte. Onun diğerinden, diğerinden yapalım. Ya illa ki ondan mı olsun?
Bunu bırakmaya korkuyorum bacım, bunu da kesecek şimdi.
<laughs> Hakikaten benim toprağım gelmiş ya.
Tamam, ben sana kumaş getireceğim.
Senin ismin neydi?
Ters dikmiş miymiş? Kız anne cidden
Hülya.
He?
Hülya.
ters dikmiş kız.
Hülya?
He. Hülya Mizgin.
Ters dik.
Hülya Mizgin'miş.
E bir poşet ver bana hayrını.
Ters dikmiş gerçekten.
Ha, bak eşim, eşim selam söylüyor sana.
E ben de ne bileyim. Aleykümselam. Kız bacım senin kocan bütün parçalarımızı çaldırmış, birileri çalmış. He, biri parçalarımı çalmış.
<laughs>
Abi sana beş yüz lira vermiştim.
Senin şu an bana beş yüz lira borcun var.
Nasıl yani?
iki yüz elli, iki yüz elli, beş yüz, bir de beş yüz, e, senin elbiselerin vardı bin lira.
beş yüz verdim ya.
Tamam, kaldı beş yüz.
E tam beş yüz verdim, daha ne için vereceğim onu anlamadım.
Sen beş yüz ne için verdin? Elbiseler için vermedin mi?
He.
E tamam, bunlara biz ne, ne anlaşmıştık?
sekiz yüze anlaştık komplesini.
dokuz yüz.
Abi sekiz yüz dedik.
dokuz yüz.
Herkes şahit kızlar, sekiz yüz demedik mi?
dokuz yüz dedik.
Beleşçi.
sekiz yüze anlaştık, sen parçamı da kaybetmişsin zaten. Kız dursana bir.
Bir saniye.
Bak herkes para vermedi.
Ben elbiselere ne dedim sana? beş yüz demedim mi? Bakar mısın bana?
He.
Ben elbiselere beş yüz demedim mi? Bunlara da iki yüz, iki yüz, iki yüz demedim mi?
Abi sen hepsine sekiz yüz dedin. Neye?
Elbiselere beş yüz demedim mi? Bak iyice hatırla.
Abi sen hepsine sek... Lan dursana, burnuma koyuyor telefonu lan.
Hayır. He?
O kadar büyük bir burnu var ki telefon bile sığar.
Bir saniye kebabı.
Yok sekiz yüze anlaştık. Hepsini. Biz daha pijama daha getireceğim. Dur onu da yarın getireyim.
Tamam getir. Hesaplaşırız o zaman.
Tamam.
Tamam.
Parça da gitti. Kim çaldı?
Tamam hadi eve gidelim.
Ya dur dur. Emine bana iki tane parça getirmişti ya.
Te, ben...
Bir tanesi defolu çıktı.
Hira dursana bir.
Tamam mı? Çöpe attım. Abi, abi masa oldu oldu şey.
Ya abi niye çöpe atıyorsun? Saklasaydın.
Ya kestim kestim diyor. Hazırladım tam dikeceğim, baktım defolu çıktı tam ortasından. Ya daha yapacağım bir şeyim yoktu. Ondan sonra olmazdı, olmaz, olmaz.
E ona bir dikiş atsaydın bir şey olmazdı.
Olmaz canım.
Anne anlamıyor mu?
Mekoş'ta bir sürü kumaşım var. Gidip o kumaşları Mekoş'tan geri aldım. Zaten yapmıyor Mekoş. Bunun, bunun gibi on tane kumaşı var. Mekoş o gün geldi hepsi çaldı gitti.
Sana bir söyleyeyim mi?
Hı.
Bak kalıp çıkarmışım ya.
He.
İstediğin kadar şu an ondan getir, parça getir, ben sana ondan, ondan dikeyim.
Tamam getirin bana üç dört tane daha ama biraz daha uzun.
Ne üç dört tanesi? Ben sana on on beş tane getiriyorum, sen üç, şey, üç dört tane diyorsun.
Abi ama biraz uzun olsun, bu biraz kısa olmuş.
Tamam onu uzatırım ben. Uzun keserim.
Beğenmiş mi kızlar? Kızlar bunun kumaşı rahat. Bak kumaş.
Herkes para vermedi.
Zaten para vermemişsin bana.
beş yüz lira verdim. Yürü gidelim yürü. Tamam ben geleceğim yarın ya da öbür gün.
Tamam.
Hadi eve gidelim.
Anne ters olmuş.
Hadi.
Pijama yapın.
Bir adamın terliğiyle mi geldim? Allah kahretsin.
Bana bak.
Abi terliğim orada kaldı. Dur dur.
Bak. Akrabalarım var ya seni görüyor, bana küfür etme çık burada gittikten sonra ha.
Ne?
Akrabalarım seni takip ediyor, küfür etme bana gittikten sonra.
Abi ben niye küfür edeyim? Parça gitti.
Bak ben sen parça gitti. Ha, parçaya kaç para almışsın? Ben sana parası vereyim madem öyle diyorsun. Gel. Kaç para aldın parçayı? elli T L almadın mı?
elli T L mi?
Evet. Ne?
Abi elli liraya kumaş mı var?
Ne, ne kaç para alıyorsun o zaman sen?
Şş, kumaş en az yüz elli iki yüz lira.
yüz elli kumaşa veriyorsun. Bir de bana yüz elli iki yüz veriyorsun, üç, dört yüz. Ben dört yüze gidersen güzel pijamayı alırım beş yüz, dört yüze.
Vallahi. E ben bu böyle bu tarz bu ev içinde giymek için.
Ha, ben bu ne yani? Ya bırak Allah'ını seversen ya.
Vallahi öyle.
Bırak ya.
Ya anne gel ya.
E daha da gidelim yürü yürü.
Pazarcı olan insan.
Yürü ben kafana vuracağım ha, yürü ha.
Hadi eve.
Sen ne aldın?
Bir şey almadım ter.
Yok, oraya niye girdin bir daha?
Terliğimi giydim, terlik abi. Allah'ım beni bulan benden beter ya Rabbim. Diyor ne aldın diyor dükkanda, terliğimi almışım.
Çok yaşa demişsin. Ay teşekkürler bacılar. Çok yaşa için.
Hadi eve gidelim.
Hep beraber, hep beraber.
Kırtasiyeye gel. Diyor ne aldın dükkanda, terliğimi aldım. Ne alacağım?
Anne ters olmuş bu arada pijama. <laughs> Kumaşı ters yapmış.
Nasıl?
Nasıl?
Vi ayıcıklar. <laughs>
<laughs> Ağaç ağaç hepsi ters. Yeni mi fark ediyorsun?
Vi. Şimdi fark ettim. Vi ayıcıkların kafası aşağıda olmuş.
O ayıcık mı o inikon?
İyi şimdi ben ne yapayım?
İnikon anne, inikon. <laughs> Yeni fark ediyor, tövbe yarabbim. Anne ya. Bacılar bugün bir Nisan şaka günü.
Terliğimin bedeli çıktı.
Ne?
Ben ne yapayım?
Bugün bir Nisan.